Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi örgülerinizde kullanabileceğiniz yapımı kolay, basit bir model anlatımı yapacağım arkadaşlar. Bu modelden e, dilerseniz hırka, dilerseniz yelek, battaniye, e, atkı, bere, etol şal, her türlü tığ işi örgülerinizde kullanabileceğiniz model anlatımı yapacağım arkadaşlar. Bunun için şu şekilde elimde bebe yünüm var. Şöyle orta kalınlıkta. Ee, ipime de uygun şu şekilde üç milimlik tığ kullanacağım. Siz ipinize ve elinize uygun tığ numarası tercih edebilirsiniz. Hemen şöyle modelin yapımına başlıyorum. Modelimizin yapımına zincirler çekerek başlayacağız arkadaşlar. Alt zemin olarak zincirler çekerek modelimize başlıyorum. Siz dilerseniz bu şekilde zincirler üzerine, dilerseniz trabzan üzerine, dilerseniz de herhangi bir tığ işi lastik üzerine de yapabilirsiniz ya da modelinizin üzerine de kurulumunu yapabilirsiniz. Yapmış olduğunuz modelinizin üzerine. Şöyle gelişi güzel zincirler çekerek başlıyorum. Şöyle iki üç model üzerinden anlatmayı düşünüyorum. Şöyle yeterli gelir sanırım. Şöyle zincirlerimizi çektikten sonra sizler yapacağınız boyut kadar tabii ki zincirler çekerek ya da ayarlamanızı o şekilde yapabilirsiniz. Şöyle zincirlerimden sayıyorum geriye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. onuncu zincirime batarak şöyle bir daire oluşturuyorum. Şöyle daire oluştu burada. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum. Buradan devam ediyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirime batıyorum. İpimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirime batıyorum. Burada ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirime batıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. beş zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirime batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde bu sıramızı devam ettiriyoruz böyle sıramızın sonuna kadar. Evet. Daha ki buradaki e, şöyle gözlerimiz oluştu. Tek sayı olması gerekiyor arkadaşlar bunların. Şöyle iki, dört, altı. Şöyle mesela sekiz yapmışım ben. dokuz yapmam gerekiyor. Evet, şu şekilde tek sayı olarak ayarlamamızı yapıyoruz. iki, dört, altı, sekiz ve dokuz. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim ve döndüm. İlk başlangıçtaki boşluğumuza batıp ipimizi buraya sabitliyoruz sık iğne ile. Daha sonra tığımızın üzerine ipimizi alıyoruz. Batmış olduğumuz sık iğnenin tepesine batıp buraya ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra yanındaki boşluğa batıyorum. Herhangi bir zincir çekmeden şuraya sık iğne yaparak modelimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve diğer bir boşluğa batıyorum. Buradaki yaptığımız işlemin aynısını buraya yapıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir zincir çekmiyoruz. Hemen sık iğnemizin tepesine batıyoruz. İkili trabzan yaptım. iki, üç, dört ve beş. beş tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra hemen yanındaki boşluğa batıp sık iğne yapıyorum. Bakın şu şekilde. Evet, böyle devam ediyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yanındaki boşluğa battım. Ve zincir çekmeden hemen sık iğnenin tepesine batıp beş adet ikili trabzanımızı yapıyoruz.
dört ve beş. Yanındaki boşluğa batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve diğer bir boşluğa batıyorum. Şöyle herhangi bir zincir çekmeden yine sık iğnemin tepesine batıp ikili trabzanlarımı yapıyorum. Buraya beş adet ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle üç, dört ve beş. Evet, trabzanlarımızı yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Hemen yandaki boşluğa batıyoruz. Şöyle ipimizi sabitliyoruz. Şöyle sıramızın sonundayız. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim ve şöyle sıramın sonuna da hemen batıp ipimi buraya sabitledim. Bakın bu sıramız bu şekilde oluştu. Şimdi bir sıraya geçeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yukarıya çıkarken altı zincir çekerek çıkıyoruz. Şöyle altı zincirimi çektim ve ilk boşluğuma battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Burada beş tane trabzan yapmıştık. Hemen şu ortadaki trabzanımızı buluyoruz. Hemen trabzanımızın tepesine şekilde sık iğne yaptık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yanındaki boşluğa batıyorum. Yine beş zincir çekiyorum. Hemen şöyle ortadaki trabzanımıza batıyoruz. İpimizi sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen sırada gelen boşluğa battım. Evet. Bu şekilde beş zincir çekip bir boşluğa, beş zincir çekip ortadaki trabzana batıyoruz. Bu sıramızda bu şekilde devam ettiriyoruz. Evet, hemen boşluğa battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve şöyle ortadaki trabzana beş zincir çektim ve en sonda boşluğa batıp bu şekilde de sıramı tamamlıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çektim ve bir sıraya geçtim. İlk boşluğa batıyorum. Şöyle ortalıyorum. Daha sonra herhangi bir zincir çekmeden şuradaki sık iğnenin tepesine batıp trabzan yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. beş trabzanı yaptım. Hemen yandaki boşluğa batıp sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Hemen yanındaki boşluğa batıyorum. Herhangi bir zincir çekmeden hemen sık iğnenin tepesine batıp beş tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. dört ve beş. beş trabzanımızı yaptıktan sonra hemen yanındaki boşluğa batıp sabitliyoruz. beş tane zincir çekip diğer bir boşluğa batıyoruz. Evet. Bu sıramızı da bu şekilde devam ettiriyoruz arkadaşlar. Modelimiz zaten iki sıradan oluşan bir model. Birbirinin tekrarı. Pardon, burada zincir çekmiyorduk. Zaten burada hemen bakın modelimizin üstündeki sık iğneyi gördüğümüz zaman herhangi bir zincir çekmiyoruz. Buraya trabzanlarımızı yapıyoruz. Trabzanlarımızı bir bitirdikten sonra hemen yandaki boşluğa batıp sabitliyoruz. beş zincir çekip diğer bir boşluğa batıyoruz. <clears throat> Bakın modelimiz gitgide daha güzel ortaya çıkıyor. Dediğim gibi modelden her türlü örgülerinize kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar. Dilerseniz hırka, yelek, battaniye, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Atkı, yelek, e, bere, bu şekilde şal ipleriyle etol şal da yapabilirsiniz. Eğer ipiniz ince ise bu yapmış olduğum trabzanları üçlü trabzan olarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer eliniz sıkı ise. Ara ara zaten videolarımda böyle yaptıkça da anlatıyorum arkadaşlar. Anlamadığınız yerlerde yorumlar kısmından da belirtebilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Bakın sıra, şimdi sıramın sonundayım. Şöyle e, alt tane zincirimi çektim. Bir üste geçtim. Hemen ilk boşluğa batıyorum. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve ortadaki trabzanın tepesine batıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve boşluğa batıyorum. beş zincirimi çekiyorum. Ortadaki trabzanın tepesine batıyorum. beş zincir çektim ve boşluğa batıyorum. Evet. Umarım bu şekilde anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Şöyle ortadaki trabzana batıyorum. Bunu dilediğiniz e, boyutta başlayıp dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Batik ipleri de çok güzel olur ya da artan iplerinizi değerlendirmek açısından her sırada daha farklı da yapabilirsiniz. Dediğim gibi alt zemini trabzanlar olarak da başlayabilirsiniz. Kenar kısmına dilerseniz kenar kısımlarına trabzanlar da yapabilirsiniz. Ben modeli e, sadece şu şekilde anlatımını yapıyorum. İki tarafta kullanılabilen bir model arkadaşlar. Şöyle iki tarafında kullanabilirsiniz. Şöyle. Evet, ben biraz daha ilerlemiş şekilde e, modelimi yapmıştım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. <clears throat> Şöyle pembe bir iple yapmıştım. Bu da bir bebe yünü. Şu şekilde. Dediğim gibi öne arkası yok gibi şöyle. Şuradaki ipi de kesmemişim. Bu şekilde batik iplerinizi de yapabilirsiniz. Daha farklı e, iplerinizi de yapabilirsiniz. Angora tarzı iplerinizi de çok güzel yelekler, şallar yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bunu da sizinle birlikte yapmıştım. Şöyle iki model üzerinden gösterdim. Şöyle ilerlemiş halde bu şekilde arkadaşlar. Umarım e, modelimi ve videomu, anlatımımı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.